Mısır ve Türkiye ilişkileri bağlamında neler söyleyebiliriz? Hani Mısır ve Türkiye ilişkilerini belirleyen faktörler nelerdir? Uluslararası güç dengeleri bu ilişkilerde nasıl yer, konum tutmakta? Çünkü hani Cumhurbaşkanı ile Sisi'nin el sıkışmasından sonra Yunanistan'ın bile biraz tedirgin olduğunu gördük Akdeniz ülkesi olması hasebiyle. Yani doğal olarak burada bir Türkiye-Mısır ilişkileri sadece Türkiye-Mısır ilişkileri değildir sonucuna geliyoruz aslında.
Evet.
Başka faktörlerin de bölgesel etkenlerin de devrede olduğunu görüyoruz. Yani bu bağlamda neler söyleyebiliriz?
Tabii demin bahsettik. Hem Mısır hem Türkiye bölgenin iki önemli ülkesi, iki kritik ülkesi. Dört tane Müslüman ülke var, büyük ülke. Arabistan, İran, Türkiye, Mısır. İran tabii Şiilikle ve farklı bir rejimle yönetiliyor. Arabistan parası var ama mezhebi biraz daha, içerisindeki anlayışı biraz daha farklı. Tabii orada ciddi değişimler var. Onları da konuşmamız lazım. Belki başka programlarda. Arabistan'da bir farklı bir yöne doğru değişiyor. İyi mi kötü mü olduğu sonra belki ortaya çıkacak ama şu anda yine kültürel olarak, tarihsel ilişkiler olarak, kritiklik olarak, kritik dediğim jeopolitik açıdan en kritik ülke Türkiye ve Mısır. Yani bunlar aynı yönde giderse, iki tane gemi benzetmesi yapmıştık. Bu iki gemi birbirine sürtünmez, birbirine ters yöne gitmez, birbirini ters yöne çekmezse, aynı yöne giderse bütün bölge peşinden gelir. O kadar önemli iki ülke. Hem nüfus ağırlığı açısından yani 180-200'e doğru giden bir milyon nüfus var. Bu büyük bir kütle demek Orta Doğu coğrafyasında. Hani çöllük bölgede zaten hani çok nüfus bulmak da kolay değil. Diğer ülkelerin çoğu küçük ve az nüfuslu. Körfez ülkeleri özellikle. Ve ikisi işbirliği yaparsa çok büyük bir dalga oluşturur. Çok büyük bir ivme oluşturur. Bu açıdan Türkiye ile Mısır ilişkileri kritik. Bu da ortak çıkara dayanıyor. Mısır turizm ve tarım toplumu. Biz ise sanayi, turizm, tarım da var. Ticaret de var bizde. Ve hani onu daha iyi kullanıyoruz. Turizmimiz bile Mısır turizm ülkesi dedik. Türkiye'nin turizmi bile Mısır turizminden güçlü. Çünkü hizmete önem veriyor. Ciddi yatırımlar yapıldı zamanında ve Bunu iyi işletiyor. Birçok alanda işbirliği yapılabilir. Kültürel alanda, siyasi alanda, ekonomik alanda. Ekonomisi birbirini tamamlayan şekilde. Mesela tarımı sıcak bölgelerde. Şimdi biz kışa girdik. Artık her şeyi turfanda diyoruz biz. Serada yetişenleri almak zorundayız. Ama Mısır'dan alacak olsak, beraber hani işbirliği yapacak olsak şu anda Mısır'da birçok şey yine yetişiyor. Çünkü donma noktasına ulaşmadı sıcaklık. Hatta eskiden beri yani 2 ve 3 ürün alınabiliyor. Toprağı çok verimli dedik. Sıcağa dayanıklı yazın sıcağa dayanıklı bitkiler olduğu gibi şimdiki normal sıcaklıkta 2-3 hafta falan böyle bir soğuk olur. O da serinimsi bir soğuk. Tam adamı hani dondurmaz böyle hani. Dolayısıyla şeye ihtiyacın olmaz. Sobaya falan ihtiyacın olmaz. Mısır aslında potansiyeli, tarım potansiyeli çok yüksek. Üretim potansiyeli çok yüksek. Ciddi nüfus var. Genç nüfus bunlar. Mısır eğer bir toparlansa her yıl 5-10 %5-10 büyüyebilir. Eğer kuş sesi geliyorsa kuşu götüreyim. Rahatsız ulaşıyor mu size kuş sesi?
Estağfurullah. Hayır hocam, gayet iyiydi.
Tamam. Arkadan ötüyor da. Şimdi yani şey potansiyeli çok iyidir. Üretim potansiyeli. Bu genç nüfus işsiz şu an. Büyük ölçüde işsiz. Çoğu yurt dışına gidiyor. İşte burada iş bulmaya çalışıyor. Başkaları bu iş potansiyelini kullanıyor. Eğer Mısır şey yapsa, toparlansa ciddi bir şey olur. Yani bölge ülkesi olur. Almanya'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı da geçer. Yani o potansiyeli var ama böyle bir irade şu anda yönetim, başarı söz konusu değil. Mübarek zamanında bile %5 falan büyüyordu. Bayağı bir yol alıyordu. Hatta Mısır'ın Ticaret Bakanı Ahmet Nazif, Yatırım Bakanı mıydı? Ama sonuçta ticaret ve yatırımla ilgili bakan Türk kökenliydi. Türkiye ile ilişkileri de çok hızlı bir şekilde artırmıştı. Yani siyasi irade, iş yapmak isteyen yapar ama tabii bir demokratik yapı olmadığı için de böyle bir iyi bir rekabet, yani bizdeki parti sistemi gibi ben daha iyisini yapacağım diye bir derdi yok, öyle bir baskı yok.
Evet.
O açıdan da hani çok ciddi bir motivasyon olmuyor. Zaman kaybediliyor. İşte biraz da yolsuzluk falan, rüşvet falan da fazla olunca o da yatırımı engelliyor. Aslında mesela işçi ücretleri daha ucuzdur. Hatta Mısır'ın mesela Amerika'yla, başka ülkelerle, Avrupa'yla ticaret ayrıcalıkları vardır. Yani Mısır'da üretilen ürünler daha az gümrükle, daha avantajlı bir şekilde başka ülkelere satılabilir ama yatırım gelmediği için, sisteme güvenilmediği için bu yatırımları çekemez ve bundan istifade edemez. Dolayısıyla bu potansiyelini çok kullanamıyor ama Türk şirketleri var Mısır'da. Orada tekstil olsun, başka Kimyasal sanayi, ilaç sektörü gibi birçok alanda yatırım var. İşte ilişkiler, diplomatik ilişkiler sıkıntılı olsa da Mısır'la bizim ticari ilişkilerimiz çok şey yapmamıştı, kopmamıştı. Şimdi bundan sonra daha gelişir ama ciddi bir ekonomik sıkıntı var, bir dar boğaz var. Eskiden Körfez ülkeleri yardım ediyorlardı. Şimdi etmiyorlar. Artık onlar da yoruldular diyelim, bıktılar belki. Yani artık hazır para vermiyorlar. Yani para vereceklerse de kritik sektörlerden önemli şirketleri özelleştirin, bize satın, öyle para verelim diyorlar. Bunu yapıyor tek tük ama bu da içeride tabii başka sıkıntılar getirir. Yani özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın bu konuda yol aldığını görüyoruz. Yani özelleştirmelerde genelde bunların bir kısmı tabii askerin ekonomide ciddi bir ağırlığı var. Ordunun şirketleri. Bu ordunun şirketleri alınıp Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılırsa başka türlü hassasiyetler, iş dengeleri etkileyecek gelişmelere yol açabilir. Bu konuda da bir şey var yani bir belirsizlik var, bir gerginlik olabilir ileride ama ekonomik sıkışıklığı net görüyoruz. Bizim araştırmalarımızda da bunu görüyoruz. Bu da yani bir an önce ekonomiyi falan düzeltmesi gerekir. Yani hep söylüyorlar, biz mi Mısır'a muhtaçtık, Mısır mı bize muhtaçtı? Hayır, Mısır bize daha fazla muhtaç. Bizim yani Mısır'la illa şey yapalım diye bir mecburiyetimiz yok. Zaten Türkiye 3 ana ülkeye birden el uzattı biliyorsun. Birleşik Arap Emirlikleri, Arabistan ve Mısır. En önce çok hızlı bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri elini sıkmıştı. Kaşıkçı olayından dolayı biraz Arabistan'da bir hassasiyet vardı. O aşıldı. İşte Mısır'da yaşananlardan dolayı da en son Mürsi ile belki barışıldı. O da biraz böyle bir futbol gibi daha böyle insani diyelim medyatik bir olay üzerinden şey yapılmış oldu. Evet ve bu çerçevede şey yaptığını görüyoruz. Yani Türkiye'nin Mısır'la olan ilişkileri daha iyi bir noktaya doğru gidecek. Mısır burada içeride de sıkışmış durumda, dışarıda da Türkiye'ye işte Libya'da mesela bir emrivaki yapıp Türkiye'ye ders vermeye çalıştı ama kendisi mahcup oldu. Çünkü Başağa hükümetini paralel bir hükümet olarak ortaya koymuştu. Buradan bir sonuç çıkaramadı. Hatta kendisi bile tanımadı. Yani arkasında onlar Fransa ile Mısır Başağa hükümetinin arkasında olmakla beraber resmen tanıyamadı. Çünkü kimse tanımadı. Yalnız da kalmak istemediler.
Orada hani Türkiye'nin etrafından dolanmak veya oldu bitiye getirmek gibi bir şeyi yapamadıklarını görmüş oldular. Akdeniz'de tabii Yunanistan'a ilerlemeye çalışıyor ama Türkiye'nin önerdiği formül aslında Mısır'ın daha fazla işine geliyor. Aynı şekilde Libya'nın da. Çünkü Türkiye diyor ki kara parçaları, büyük kara kütleleri burada deniz sınırlarını belirlemede yani önemlidir. Kuzeyde Türkiye var, Anadolu büyük bir kara kütlesi ve güneyde de Mısır ve Libya. Bunun tam ortasından bölelim diyor. Tabii adalar var Kıbrıs gibi. Onlara belli bir alan biçiliyor. Onları da tamamen mahrum etmeden. Ama Türkiye'nin önerdiği formül hem Libya'ya hem Mısır'a yarayacak. Onu da görüyorlar. Ama bir yola girdiler. Bundan da çok dönemiyorlar. Biraz da pazarlığı sever Mısırlılar. Yani belki şu andaki genel perspektifte bir sıkıntı yok ama bir taktiksel bir kültürel fark diyelim. Bakın kültür çok önemlidir şeyde. Mısır'a gidenler bilir. Yani bizim Kayseri pazarlığının 10 katı belki daha fazla bir pazarlık şeyi kültürü görürüz. Yani çok yüksekten açarlar, çok uzun sürer pazarlıkları falan. Bunu diplomaside de görüyoruz yani. Bu da bakalım bir şekilde sonuç bulur ama biz o kadar sabırlı değiliz. Yani diyelim 5 liralık bir şeye 55 lira istiyorsa hani 30'larda falan biz tartışmayız. Yani eğer bu demek ki satma niyeti yok, tok esnaf falan dediğimiz şeyler olabilir. Ama hani diplomaside bu sabır da gösteriliyor.
Evet.
Bir şekilde bir orta yol bulunacak. Çünkü Türkiye yani Mısır'a el uzatmasının esas sebebi dünyada bir değişim oluyor. Yani Türkiye-Mısır ilişkileri ufak tefek ihtilafların çok ötesinde bir potansiyele sahip. Dünya değişirken işte Ukrayna Savaşı vesaire bölge ülkelerinin saflarını birleştirmesi, işte işlerini toparlaması, kendi aralarındaki ihtilafı azaltıp işbirliğine doğru geçmesi gerekiyor. Çünkü dünya değişiyor. Birinci Dünya Savaşı'nı hep beraber kaybettik doğru ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa birbirini yok edecek duruma geldiği halde, çok zayıfladığı halde biz ondan istifade edemedik. Ve yani yine 90'ları Sovyetler çöktü, çok istifade edemedik. 2000'leri kaçırmayalım bari diye Türkiye düşünüyor. Hani büyük oynuyor biraz. Burada biraz tevazu da göstererek, biraz belki fedakarlık da yaparak aslında daha büyük kazanç peşinde. O da mantıklı yani ufak tefek şeyler değil de hani dünya değişirken bunun gerisinde kalmamak lazım. Türkiye'nin derdi bu. O açıdan Türkiye ile Mısır'ın ilişkileri çok alanda önemli, diplomatik alanda. Yine de işbirliği de yapıyor şey.
İslam İşbirliği Teşkilatı'nda birçok alanda yine çok kötü değil. İşte Azerbaycan biliyorsunuz Arap Ligi'nin son zirvesine katıldı. Yine bu Türkiye'nin etkisiyle olmuştur.
Evet.
Türkiye'nin Arap dünyası ilgisi hani Orta Asya ile ilgisinin birbirine rakip değil, birbirinin tamamlayıcısı. Yani ne kadar yerde güçlü olursan hani satranç masasındaki tahtadaki yeriniz gibi, yani sadece bir köşeyi tutmak değil, taşlar ne kadar daha iyi dağılırsa o kadar güçlü olursunuz.
Evet.
Hani ben taşları vezirin veya şahın etrafında toplayayım bana yeter diyemezsiniz. Yani adam arkadan dolanır falan. O yüzden safları birleştirmek, güçleri birleştirme niyetiyle Türkiye bunu yapıyor.